Davut peygamber tarihsel bir şahsiyet midir?
Arkeolojik bulgu Tel Dan steli olarak bilim dünyasında kabul edilmiş çok önemli bir bulgu. Tel Dan steli arkadaşlar bugünkü İsrail coğrafyasında keşfedildi. 1993 yılında Tel Dan'da bir arkeolojik eser. 1993'te onun keşfedilmesinden sonra orada, o civarda, o bölgede kazıların devam ettiğini, 1994 yılı itibariyle aynı kazı alanında bazı ek fragmanlar bulunduğunu biz biliyoruz. İsrailli arkeolog Avraham Biran bir ekiple birlikte bu bölgede yaptıkları kazılarda bir stel buluyorlar. Neresi burası? Hermon Dağı'nın eteklerine tekabül ediyor. Bir ören yeri Teldan, antik bir şehir, bir yazıt, bir stel. Peki yazıtın dili nedir? Aramice. O coğrafyada zaten Aramice'nin biz özellikle sonraki yüzyıllarda ortak bir dile dönüştüğünü de göreceğiz. Ve mevcut yazı ve mevcut bazı arkadaşlar çalışmalar bu stelin milattan önce 9. yüzyıla tekabül ettiğini gösteriyor. Yani milattan önce 800'lü yıllarda kaleme alınmış bir stelden söz etmemiz mümkün. Aram Kralı Hazael döneminde yazılmış olduğunu tahmin ediyoruz. Tel Dan steli Aram Kralı Hazael döneminde yazılmış olmalı. Peki arkadaşlar bu yazıtın önemi nedir? Her zamanki gibi aslında birçok örnekte de karşımıza çıktığı üzere aslında bir zafer yazıtı bizim karşımızda. Aram Kralı'nın zaferi burada bahis konusu. Aram neresidir arkadaşlar? Bugünkü Suriye'nin içinde, bugünkü Suriye'de hüküm süren antik bir krallığı kastediyoruz Aram Krallığı derken. İşte bu dönemde yazılmış bir stel, bir yazıt olsa gerek. Tabii ki arkadaşlar tahmin ve takdir edersiniz ki çok eski dönemleri temsil eden bu stelin, yazıtın okunması çok kolay değil. Kırık dökük tarafları var ama yine de ana hatlarla da olsa muhtevasına hakim olabiliyoruz. Okuduğumuzda Aram Krallığı'nın İsrail Krallığı'yla ve Yahuda Krallığı'yla yaptığı savaşların burada bahis konusu olduğunu görüyorsunuz. Tabii arkadaşlar burada hemen bir parantez açalım. Biliyorsunuz Tanah metinlerindeki anlatımlar özellikle Davut ve Süleyman'dan sonra, ki Davut ve Süleyman siyasi anlamda İsrail tarihinin zirve dönemidir. Yani Yeşu ile birlikte o coğrafyaya vaat edilmiş, tırnak içinde vaat edilmiş topraklara Yahudiler giriyorlar.
Yeşu'nun sonrasında yaklaşık 200 küsür yıllık bir hakimler dönemi, İsrailoğullarının henüz siyasi birlik oluşturamadıkları bir dönem. Tanah'taki anlatımdan hareketle böyle anlatıyorum arkadaşlar. Tabii ki bunların hepsi tartışmalı olgular. Bir sonraki aşamada Samuel peygamber Saul'la birlikte bir kral atıyor. Krallık dönemi başlıyor. Saul'dan sonra Davut ve Süleyman'la birlikte zirve dönemini yaşayan bir İsrailoğulları. Sonrasında Süleyman'ın sonrasında krallık ikiye ayrılıyor. Kuzeyde İsrail Şekem merkezli olarak, güneyde Kudüs merkezli olarak Yahuda krallıkları ortaya çıkıyor. İsrail krallığı 10 kabileyi ihtiva ediyor. Yahuda krallığı 2 kabileyi ihtiva ediyor. Bakın arkadaşlar, burada Teldan stelinde biz ne görüyoruz? Özellikle zafer anıtı olduğunu vurgulamamız ondandı. İsrail ve Yahuda krallıklarıyla yapılan savaşa ve bu savaşlarda elde edilen zaferlere yönelik bir muhtevası olduğunu söyleyebiliriz. Ama daha da önemlisi arkadaşlar, bu stelin daha büyük önem taşıyan bir boyutu Davut hanedanına, Davut evine atıfta bulunmuş olması. Zaten yazıtı, yani bu Teldan stelini bilim dünyasında bu derece önemli kılan ve dikkatleri cezbeden esas kısmı burası. Davut sözcüğünün, Davut kelimesinin ve Davut hanedanı, Davut evi ifadesinin bu stelde geçiyor olması çok çok önemli görülüyor. Arkadaşlar neden? Çünkü Teldan steli Kitab-ı Mukaddes dışında, Tanah metinlerinin dışında Davut'un adını ve onun soyundan gelen bir krallığı doğrudan zikreden harici bir kaynak. Tarihsel bir kayıt. Kral Davut'u, Peygamber Davut'u, Yahudi geleneğinde Davut bir kral olarak geçiyor. Kur'an-ı Kerim onun krallığını onaylıyor ama bir peygamber olarak da onu tanıtıyor. İşte milattan önce 10. yüzyılda, milattan önce 900'lü yıllarda yaşadığını tahmin ettiğimiz Tanah metinlerinden de bize İsrailoğulları tarihinin büyük kralı olarak tanıtılan Davut'un tarihsel varlığına ve tarihsel kişiliğine dair Kitab-ı Mukaddes dışından arkadaşlar bir veriye, bir kanıta, bir tarihsel bulguya sahibiz Teldan steli özelinde. Peki arkadaşlar, milattan önce 9. yüzyıla tarihlendirilen bu stel gerçekten de bugün bilim dünyasında her ne kadar bazı bilim adamları tarafından tartışılmaya devam edilse de Akademinin çoğunluğu tarafından, bilim insanlarının çoğunluğu tarafından Hazreti Davut'un tarihsel bir şahsiyet olarak varlığına kanıt teşkil eden çok önemli bir ipucu olarak kabul ediliyor. Bakın arkadaşlar, yazıtta geçen bir ifade, yani bu bizim açımızdan önem taşıyan bu pasajı özellikle sizinle paylaşmak isterim. Şöyle geçiyor. Biraz önce bahsettiğim Aram kralının ağzından: ve İsrail kralını öldürdüm ve Davut'un evine ait kralı da öldürdüm. Fragmanlar birleştirildiğinde bu şekilde bir anlam kurulabiliyor arkadaşlar. Tabi burada geçen Beyt David, Davut ifadesi önemli. Davut'un evi, Davut'un hanedanı. Neden? Çünkü arkadaşlar Davut evi, Davut hanedanı Kitab-ı Mukaddes'te, yani Tanah metinlerinde bizim karşımıza çok sık çıkan bir terminolojidir. Kraliyet terminolojisidir. Nereden biliyoruz bunu? Çünkü arkadaşlar bu ifade sadece Davut peygamberi değil, Davut'un soyundan gelenlerin kurdukları, o soydan gelen türeyenlerin kurdukları bir hanedanı da tanımlar. Milattan önce 10. yüzyılda Davut'un yaşadığı, onun soyunun zamanla özellikle Yehuda Krallığı özelinde bir hanedana, bir eve dönüştüğü, kraliyet evine dönüştüğü şeklinde Tanah metinlerinde arkadaşlar yapılan bir anlatım söz konusu ve Teldan stelinin bu anlatımı destekler mahiyette bir muhtevaya hem de dışarıdan bir kaynak olarak sahip olduğunu söyleyebiliriz. Tabii arkadaşlar tekrar söylüyorum, altını çiziyorum. Bazı araştırmacılarla tartışılsa da Teldan steli Kitab-ı Mukaddes'te yapılan anlatımları destekler mahiyette bir kanıt ve bir kayıt, bir arkeolojik bulgu olarak çok büyük önemi haizdir. Özellikle Davut'un tarihsel şahsiyetine dair tartışmaların merkezinde yer alan bir stelden, bir bulgudan söz ediyoruz. Arkadaşlar Davut'un sadece mitolojik bir kahraman, dini bir figür olduğu ve aslında tabir caizse tarihsel bir kişiliğe sahip bulunmadığı şeklindeki iddialar çerçevesinde bu iddiaları ileri süren kesimler bile söz konusu stelin keşfinden sonra iddialarını güncellemek, gözden geçirmek zorunda kalmışlardır. Burada tabii ki arkadaşlar yani elimizdeki bu veri, Teldan stelinden ulaştığımız veri, Davut'un bize nasıl bir tarihsel şahsiyet olduğunu, efendim onun kişiliğini, İktidar sürecinde yaşananları uzun uzun anlatıyor değil. Zaten böyle bir şey de beklemiyoruz. Ama bu geçen bu ifade onun tarihsel şahsiyetini ve onun soyundan gelenlerin bir kraliyet ailesi olarak sonraki dönemlerde varlıklarını sürdürdüklerini, yani kendisinden 150 yıl sonrayı gösteriyor. Şöyle düşünün, Davut'tan 150 yıl sonrasını arkadaşlar temsil eden bir yazıt bugün elimizde ve Davut'un ve ondan gelenlerin bir kraliyet hanedanı olarak varlıklarını sürdürdüklerinin arkadaşlar tarihsel arka planını bize anlatan çok önemli bir bulgudur.